Yavuz Donat, koalisyon, çatal kazık. Seneler önceydi Süleyman Demirel'le sohbet ediyorduk. Geçmişten, siyasetten, anılardan, kurduğu hükümetlerden. Söz koalisyondan açılınca şöyle demişti. Çatal kazık yere batmaz. Siyasetin duayeni Demirel, koalisyonu çatal kazığa benzetiyordu. Oysa o bir koalisyon ustasıydı. İkili koalisyon deseniz kurmuştu DYP-SHP koalisyonu. 30 Kasım 1991 Başbakan Demirel, Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü. Üçlü koalisyon deseniz kurmuştu Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi koalisyonu. 21 Temmuz 1977. Başbakan Demirel, Başbakan Yardımcıları Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş. Dörtlü koalisyon onu da kurmuştu. Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyetçi Güven Partisi koalisyonu. 31 Mart 1975. Başbakan Demirel, yardımcıları Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş ve Turhan Feyzioğlu. Demirel'in koalisyon idaresiyle ilgili olarak anlattığı çok şey var. Not almıştık. Süleyman Demirel'in özel blok notlarına. Demirel neler çektiğinden, koalisyonun nasıl çileli bir iş olduğundan söz etmişti. Ve koalisyonu çatal kazığa benzetmişti. Çatal kazık yere batmaz. Ama demiştik, defalarca koalisyon kurdunuz. Demirel gülmüştü. Mecburdum, şartlar öyle gerektirdi. Şimdi Demirel'in çatal kazık sözleri nereden mi aklımıza geldi? Anlatalım. Önceki gün siyasetin aksaçlılarından Cemil Çiçek'le sohbet ediyorduk. Söz bir ara koalisyon konusuna gelince Cemil Çiçek, çatal kazık yere geçmiyor demez mi? Hemen sözünü kestik. Biz bu deyimi ilk kez Demirel'den duymuştuk. Koalisyon için o da aynı sözü söylemişti. Çiçek, Yozgat'ta da kullanılan bir sözdür. Tecrübeyle biliyorum, çatal kazık yere batmıyor. Koalisyon idaresinin erdemlerinden ne kadar söz edersek edelim gerçek de bu. Çatal kazık meselesi Cemil Çiçek'le konuşmamızın sonuna doğru açılmıştı. Sohbetin başında neler oluyor, neler olacak gibi konulardan söz etmiştik. Cemil Çiçek'i dinlerken tuttuğumuz notların bir bölümünü paylaşalım. Şu anda bir hükümet var ama bu hükümet istifa etmiş bir hükümet. Hükümet sorunların gerektirdiği kararları alıyor, bir boşluğa yol açmıyor. Fakat ortada bir belirsizlik mevcut, belirsizliğin de sonuçlanması lazım. Seçim sözü edilince bürokrasi ağırlaşır, bürokrat dur bakalım ne olacak der. Bir kısım bürokratın tavrını şimdiden görüyorsunuz. Kimi diyor ki dayım MHP'liydi, kimi diyor ki amcam CHP'liydi. Eğer kurulacaksa ya bir an önce koalisyon hükümeti kurulmalı ya da bir an önce millete gidilmeli. Bir şeyin altını tekrar çizmeliyiz. Bugün herkes hükümete teşekkür etmeli, üstüne düşeni yapıyor. Ama ne olursa olsun bu hükümet mustafi, yani istifa etmiş bir hükümet. Koalisyon neden çatal kazık? Zamanında Demirel'le uzun uzun konuştuğumuz bu konuyu 2 Ağustos Pazar günü de Cemil Çiçek'e sorduk. Verdiği yanıt uzun. Özetleyecek olursak, Türkiye olarak koalisyonla 1961'de tanıştık.
Aradan 54 yıl geçti. Bu 54 yılın 28'inde Türkiye koalisyon hükümetleriyle yönetildi. Ama bir hususa dikkatinizi çekerim. Türkiye nelere sahip olduysa hep tek parti iktidarları döneminde sahip oldu. Zira birlikte iş yapmak bir kültür meselesi. Bizde bu siyaset kültürü maalesef yok. Geçmişte örnekleri çok. Bir kısmını bizzat yaşadığım için biliyorum. Hükümet kurmak için 4 ay pazarlık müzakere yapıyorsunuz. Sonunda hükümet kuruluyor ama aradan 3 ay geçince bakıyorsunuz koalisyon çatırdıyor. Uzun sözün kısası Türkiye koalisyonla bir yere varamıyor. Yavuz Donat, Sabah.